Taşın soluna giriyorsun.
YouTube'a da kayıt başlatayım bak.
Bir met buraya gitsin. Kim biliyor? Bilen birisi Serdar burada mı? Serdar da var.
Serdar bilir.
Serdar sen buraya git. Bir tane medin buraya insin. Buraya met vardıktan sonra Everem buraya gidecek. Ee, bir tane shift'in sola gidiyor buraya. Şuraya da bir yüz kırk gitsin. Kim gidiyorsa yüz kırk dokuz yedi ne varsa.
Ben giderim abi. Giderim abi.
Biri gitsin, tamam. Geri kalan herkes buradan snipe'da. iki yüz yetmiş dokuz. Basenin birazcık sağ tarafta oynuyorsun şurada. Ortaya bir eğim, sonra sağa geçiyorsun. Ebere taşın solundasın. Bak buradaki Rus metleri şuraya adamlar çıkınca eğer ki buraya tepeye basarlarsa şurada görüşünüz var.
<sighs>
Ebereyi vurun. İlk önce light'larını bir kesin. Rus metleri. Ortadaki ebere yardır. Ortadaki ebere yardır. Ortadaki eberenin önüne bak. Tepeye bakın.
Range'e girmemiz lazım. Range'e girmemiz lazım. Çıkartmayalım onu.
Rus metleri sola in. Ortadaki dokuz yüz yedi. Tepeyi açacak. Soldaki metler vuracak. Metler sola in. Sola in.
İndiyseler atıyor.
Ortadaki met tepeyi açıyor. Herkes eğim alsın. Ebere açıldı. Ebereyi bir kesin ilk önce bekle. Ortadaki. Ebere bir ölsün. S kafa uzat.
Ç S Ç S Ç S. B yok.
Bizim shift'inler hemen kepe gel. İki tanesi. K S ölsün diye K S.
İki artıları var.
Tamam. Soldan ne var? Hepsi açıldı mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ortadaki met. Tepeyi aç abi. Soldaki metler.
Yanlış saymadıysam.
Bir saniye.
Tepeye eğim al. İki shift'in kepe gel dedim. Bak buraya gelmeniz lazım. Bu adam şimdi açılacak, tepeden ölecek.
Tamam kral.
Abi bilmiyor değilsiz ya. Şöyle gel ya. Arkadan. Leopard beyler.
Açılmayan kalmadı ha.
Tamam. O zaman ee, iki ebere. Bizim soldaki shift'in bir ilerlemeye başla. İlerlemeye başla. Ha, yüz kırk açıldı. Bekleyelim abi. Sola da dön.
Spot oldu.
Kim abi?
Ben de spot oldum. Bu şey bu E B R'leri buraya yatmış.
Şöyle yap o zaman. Gökhan şuradan geliyorsun, iniyorsun. Şuradan bir dönüyorsun, geliyorsun. Shift inler ve iki yüz yetmiş dokuz buraya bak. Artı sen de sağa eğim al.
Tamam.
Tepeye çalışsın metler.
Sağdaki ebere çıktı mı abi buradaki? Vay arkadaş.
Evet, evet abi ben mecbur çıktım orada, öyle miydi?
Canım, canım kaç?
Full.
E fullse abi şurada iki yüz yetmiş dokuzların önünde şurada bir yerde kalsan yine yeterdi.
O açıyordu, ben gittim o yüzden.
Aha yandı.
Ebere açıldı, ebere açıldı.
C S yandı. Hayda. Serdar ölmeyeydi iyiydi. Serdar ölmeseydi iyiydi.
Gökhan şöyle pardon. Şuradan bir yerden şöyle bir spot alman lazım. Şuradan bir yerden spot olmadan gelmen lazım.
Ya abi şurada biri ben spotluyor. Burada hafif falan var ya. Ağırlar yok sadece orada ya. Ben adam göremeden atış alıyorum.
Abi bir saniye müsaade et. Bir saniye müsaade et. İşte oraya ebere gönderiyorum. Hiç farkında değilsiniz herhalde. Boşuna bir de konuşuyorsunuz. Bak ebereye git diyorum. Kim al diyorum sana da.
Uy.
Hiç taktiği dinlemiyorsunuz ki. Ondan sonra böyle diyorum. Zaten duydum ben orada o ebere onu. Artı en sağa
Oradayım.
Abiler şu çalılara blind atın. Şurada bir yerdedir o adam. Şurada çalının birindedir.
Orada olsa Gökhan açılır ya, açılmıyor ki.
Açıktayım abi ben. Belki de şu an bilmiyorum ki.
Bir in aşağıya o zaman. Bir in çık sonra bakalım açılıyor mu?
Aynen öyle yapacağım.
Açılırsan oradadır.
Deniz abi. Deniz abi.
Attım. Evet.
Sen şuna atıyorsun. Tamam. Ben de şuraya atacağım. Beyler şunlara bir atın be. İşaret verdiğim çalılara. Çift inler.
Atıyorlar atıyorlar. Yok.
Şu an spot değilim. Spotta değilim.
Yok abi yok. Ağırlar açıyordu orada ya.
Şu. Onu denediniz mi?
Orada kim orada kimse yok.
Denedik abi.
Gökhan açılırdı. Burada, Mustafa'yı şuradaki ağırlar açıyordu.
Aynen. Yok.
Hadi seni kırmayın, bir daha at.
Tamam. Şuradan bir tane met gelsin. Şurada. Hatta gelmesine gerek yok ya. Metler geçin abi şuraya. Bir tane met kalıyor burada. Tamam mı? Geçin sol tarafa. Soldan basacaksınız.
Eyvah.
Şuradaki ebere ölmedi mi? O kaçtı mı orada duruyor mu? Sabit mi?
Bilmiyorum abi bakayım.
Metler bir bakın eberenin önüne. Eberenin önüne açıldı. O ebere ölsün.
Görüşürüz. Ha.
Tamam. Solda ebere. Artı soldaki ebereye varsa görüş.
Ben şuradaki grubun da döndüğünü düşünüyorum.
Bakıyorum da anca kaçıyorlar.
Buradaki grubun ben döndüğünü düşünüyorum. Ya bunlar burada illaki spotlandılar.
Rusmetleri sola geçince soldaki ebere şöyle bir spot alıp geliyor. Hatta şu çalıya bir yere insin. Şu çalıya bir yere insin. Şu anda insin o ebere.
C S'ler geri mi döndü?
Soldaki ebere. Şu bir öndeki çalıya in. Şuraya bir yere.
Artık kaçıyor.
Bak C S orada.
Evet. Kaçıyor, keseler geri döndü. Hmm. Bekliyorsunuz.
Bir tane iki yüz yetmiş yedi var muhtemelen önümüzdekiler.
dokuz dakika.
Onlar bile dönmüş olabilir belki.
Kör atın abiler karşıya.
Şuraya geçiyor.
Şimdi
Oo.
çok güzel.
Bu ne lan, attığım yanıyor. Yanma modu var.
Yanmamadı kullanıyorum seni. Yer seni.
C S blind atıyor. Çalıyor. Arkamdaki Nukman biraz yere.
Vay vay.
Bak daha sıkıyor görüyor musun? Tam o soldaki çalı, kayalığın dibindeki çalıdan atıyor. Şuradan atıyor.
Bak. Şimdi şuradan bir tane yüz kırk geliyor. Bir dakika bekle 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 gelme. Gelme. S S'ler açıldı. Var mı görüşürüz?
Yok.
O zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi shift in. Gidiyorsun abi. Buraya Rusmetleri seni koruyor. Ebere buraya gitti zaten. Ee, şey yapar. Neydi? Shift in. Duydun mu? Selami. Bir tane de yüz kırk gitsin abi. Full canlı bir tane yüz kırk gitsin. Mamet. Mamet soldan. Soldaki Ebere aktife
Gideyim mi?
git git git. Bir aktif şöyle dön gel şuradan. Arkadakiler vursun biraz rence girsin.
Abi spot yedim. Şu E B R burada.
Kim? Bizim E B R'nin birisi dönsün gelsin şuradan.
Abi döndüm ya, oradan ağzıma tükürdüler beni.
Bizim shift inler.
İlerleyelim mi?
Ben o E B R'yi açsam vurabilir misin?
İlerleyin abi. Evet shift inler ortaya baksın. Bak E B R buraya burada.
Abi, E B R geliyor.
E B R geliyor.
İşte.
Rusmetleri bekle.
Muhtemel açtı. Açamadı.
Rusmetleri bekle, gitme. Shift'i solla taret pozisyonu bekle. Adamların basmasını bekle. Ya yüz kırk var bekle diyorum. Hala adam ileriye gidiyor ya. Yine adana gidiyor.
Vurun abi şunu be.
Ebere.
Canı var.
Biz gidiyoruz sağdan.
Abi şöyle yapın. Ee, evet gidin shift'inler. Ebere sen şuradan yüksel. Şu arkadaki metler. Bir taneniz daha gelsin şuraya tepeye eğim alsın. T yirmi iki şuraya gel.
Az beklesin sol taraf. Bak mermi yemesin. Shift'in yanındaki yüz kırk. Spot yedi mi bizim shift'inler sağdaki?
Yok.
<laughs> Aynen vallahi.
iki yüz yetmiş dokuzdan gidiyor abi.
<laughs>
Beraber. Ebere tepeyi açacak.
O ebereler vurulmadı mı Vedat çok kızıyor.
Bekle bir shift'inler, shift'inler bekle bir.
Tamam tamam tamam.
Çıkma.
<laughs>
C S var. üç tane heavy var.
Bekle basma. Va yok mu abi soldaki adam? Şu.
Kaçtı abi.
iki yüz yetmiş yediler geri mi döndü acaba? Geri dönmüş.
Bilmiyorum abi.
Shift'in iki yüz yetmiş dokuzlar basma. Bekle. Abi sol taraftaki metler komple basıyorsunuz.
Geliyor.
Sol taraftaki Rus metleri komple basın abi. Hızlı bir şekilde. Sol taraf komple basıyor. Bir tek şu arkadaki yüz kırk.
Tepede, tepede, tepede. Az canlı.
Arkadaki yüz kırk basın bir tek. Shift'inler geri geri çekil. Sol taraf bas. Kep yap. Kep yap. Kep yap.
Az canlı, az canlı.
Kep yap.
Az canlı.
Gidip öldürseydik.
Gel, benim önüme gelin.
İki kişi kepi yapsın. Geri kalan öne bassın.
Sen öldün artık.
Geri kalan öne bassın. Arkadaki yüz kırk. Git kepe çık.
Yapacak bir şey yok. Çekebildiğimi çek. Daha ne yapak kral? Şuradan girin. Kesin şuraları. Aha artık kovalayın. Kovalayın T yirmi iki. Anlamız. Vur Veys'i. Helal kardeşim. T yirmi iki de güzel ha.
yüz kırk oralarda oyun.
Yakışıklı kanka. Hmm. Çılgın. Çılgın seni.
Direkt bas çöküyorum abi ben.
Direkt bas, direkt bas, direkt bas.
Anlaşıldı.
Yürü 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 bas bas.
<laughs> Aynen güzel.
Keptekiler çıkabilir, keptekiler çıksın.
Geliyorum arkadan.
No cap, no cap.
Keptekiler çıksın.
Thanks. Kral fake'ini de attı ha. Anam. Hakan abi vurdu. <laughs> Eyvallah abim. Umut abim. YouTube'a gider mi abi video? Yükleyeyim mi? Yükle de yükleyeyim. <laughs>
Sağ olasın abi.
Güzeldi.
Geçmiş olsun.
Aynen. Yükleyeyim abi. Peki. Ulan maçı <clears throat> bunu kazandığımıza göre o zaman
Bak bu haritada bir tane hata yok. Şöyle bakıyorum.
bak. İltifat edeyim bak. Reis iltifat edeyim bak. Bitti. Bu kadar. <laughs> Çok şey yapmamak lazım.
Seni artıyla eğitim alacağım evet.
Deniz abi, Deniz abi yenilseydik hatanın
<laughs> İltifat o kadar. Bak hata yok burada.
He he öyle olur.
Bitti.
Ağzımıza sıçacaktı Gökhan hoca diye.
büyüğü vardı.
<laughs> Adam da böyle deşarj oluyor, ne yapalım.
Benim işim çıktı, ben artık çıkıyorum.
Ama yenileydik bakaydın sen.
He?
İşim çıktı da abi. Var mı daha savaş?
Var, devam ediyor bu bitirdiğimiz savaş.
YouTube'a kaydı durdurayım arkadaşlar.
İşin çıktıysa çıkabilirsin. Burada biz burada adam tutamayız abi.
Ee, size bu maç bir bölüm, bir bölüm olarak gelsin.
Şey yapın. Neydi? Önce iş.
Nimo T V ve YouTube canlı yayını devam ediyor bu arada.
Bir otuz kırk dakika işim var.
Video olarak izleyen dostları da bekliyoruz efendim. Videoların açıklama kısımlarında linklerimiz mevcut. Discord olsun, Facebook olsun, YouTube olsun, Nimo T V olsun. Hepsinin linkleri mevcut arkadaşlar. Videoyu izleyen dostları da yine canlı yayınlara bekliyoruz tabii ki. Burada dostlarla muhabbet eşliğinde. Görüşürüz.
Abi on beş dakika.